Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine Cennet Mahallesi'ne geldik. Az önce Aksaray'dan geldim. İşlerim vardı. Onları hallettim. Oradan sonra da anamgile geldim. Cennet Mahallesi kışın çok sessiz, sakin oluyor. Yazın en azından dışarıda oturanlar oluyor. Kışın ama kimseler yok. Gördüğünüz gibi bomboş. Annem mutfakta herhalde. Selamünaleyküm ana.
Aleyküm selam.
Anamı vallahi yemek yaparken yakaladık arkadaşlar.
Yemek makarna pişiriyorum soslu, işli.
Bakalım ne pişirmiş hanım. Soslu içli makarna pişiriyor. İyi, kolay gelsin.
Sağ ol. Acıktık, otur otur.
Ne yaptın, nasılsın?
Vallahi iyiyim Allah'a şükür.
İyi, Allah iyilik versin.
İyiyim. Kimseye bir zararım yok ince kal.
<laughs>
Kendim yatıp kendim kalkıyorum.
Hayırlısı Allah'tan her şey.
Selamun aleyküm izleyicilerim, kuzularım, ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah, iyisiniz. Aman iyi olun canlarım. Ben de makarna pişiriyorum bugün yine. Oturdum oturdum, ayar avrat ne yapar? Makarna, melemen.
Yine derken anne bayağıdır pişirmiyorsun ki makarnayı.
He?
Bayağıdır makarna görmedim ben.
Yiyor mu fazla atayım mı?
Kaşıklarım az. Fazlaya da gerek yok. Yeterli.
Allah ne pişirecek? Pişir pişir, gün bir yemek üç. Gün bir ama yemeğe üç kere bir başına varıyor. Soğuk içim hiç tutmuyor lan.
Havalar soğudu kalan ana.
Vallahi içim hiç tutmuyor. Bir soğan doğradım, iki domates, bir biber. Tuz koydum, salça koydum, onu da yüzüne ittim. Severim öyle. Soslu derim ona.
İyi.
Öyle pişiriyorum, yoğurtlayıcık. Canım istemedi.
İyi. Eline sağlık. Babam ne yapıyor ya?
Vallahi ne bileyim o ne yapıyor.
Televizyona bakıyordur.
He, onun işini. Esra Erol'a bakıyor.
<laughs>
Başka illere bakmazdık. Akşam haber, gündüz Esra Erol. Esra Erol'un psik, hastası yok. Buradan ona da selamlar, bizi izlesin. İşte dertli dertliyle bakar.
Allah büyük dert vermesin anam. Ne derdimiz vardı Allah'a şükür.
Amin. Çok Allah'a şükür de işte Esra Erol'a bakar. Başka bir şeye bakma yok. Vallahi içim hiç tutmuyor benim.
Yeleğini de ters mi giydin?
Ters mi lan?
He.
Vallahi ne bakar ters giymişim ceket. Neyse. Daha zaman gelecek de hiç giyemeyecek belki.
Öyle işte. Sen ne oldun ya?
İyi, Aksaray'a gittim. Arabanın aküsü bozuldu ya, akü aldım. Soğukta 2 gündür basmıyordu. Çalışmıyor.
Bozukluktan mı soğuktan mı?
Bozuk oldu mu soğuğu görünce basmaz akü.
Ha, basma. Onda mana diyor.
Yani elektrik gider.
Yeniden mi aldın?
He. Yeni akü aldım.
İyi, güle güle kullan.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah iyi günlerde kullandırsın.
Kaynadı mı makarna?
Kaynıyor. Makarnanın kaynayacağında ne var ki? Zaten sobada su kızdı, soba yanıyor.
Kapıyı açsan burada ısınır.
Bizim ısıtıcı donmuş.
Bizimki de don. Daha hatta patlamış bugün.
Ha, bizimki ne olacak ya? Benim korkum yok.
Vanayı kapatalım.
He?
Vanayı.
Nasıl?
Gelmedi mi bugün? Hava iyiydi.
Yok, hiç yok. Hep donmuş, şurkadan oturuyormuş. Sizinki geldi mi de patlamış.
Yukarıdan patlamış camı.
Ha.
İçeride camda da su var ya, dondu yazar.
Ne oldunuz ya? Ne oldunuz ya?
Göreceğim vanayı kapatacağım, tamam mı? Sizinkini de kapatalım ister vanayı.
Kapatınca ne olacak? Önce zaten dondu. Ben bilmem. Aziz Allah, ezan dokunuyor.
Aziz Allah şifa ya Resulallah.
Selamünaleyküm baba.
Aleykümselam.
Ne gördün?
Ne olayım ya?
Hoş geldin. Ne gördün?
Hoş geldin. Nerelerdeydin bugün? Göremedim de telefon ettim o zaman.
He. Aksaray'daydım baba.
Ha.
İşim vardı, onu hallettim. Bir de akü aldım arabaya.
İyisini alayım.
Vallahi iyisini miyisini bilmiyorum, ben aldım. Aküyü taktı.
İyi olur mu canım, iyi markalı akü var, markasız var.
Bilmiyorum. 2 yıl garantili sonuçta hepsi.
İyi. İyi akşamlar seyircilerimiz.
Selamlar var baba hepinize seyircilerimizin.
Aleyküm selam. Ben de onlara bol bol selam söylüyorum, gönderiyorum yani. Bol bol selamlar gönderiyorum. Kendinize iyi bakın.
Yurt içi, yurt dışı herkese, bizi izleyenlere, sesimizin ulaştığı herkese
Yurt
Şurada
selam olsun.
içi, yurt içi, yurt dışı bizi izleyen seyircilerimize bol bol selamlar gönderiyorum.
sobaya bazlama da.
Dur bir şey atayım bakayım bazlamalar bu buralara. Bismillah.
Ne var ne yok baba, anlat bakalım.
Vallahi bir yaramazlık yok. Dün Aksaray'a gittik ama ayaklarım şey diyor, görüyor musun? İncik yürümedi.
He.
Ayaklarım şey diyor yani.
Şişiriyor mu ayaklarını?
Şiş zaten incinmiyor ki şişi.
Otur şu şeyde ayağını at.
Çarşıya gidip geliyor. Ondan şişiyor. Bırak sen şeyi. Yere mi serelim?
Annem de çay hazırlığını yapıyor hemen soba yanarken üstüne koyacak.
Ha.
Vallahi bugün çayını içmedik.
Çay içmedik.
Öğlen yemeği, ikindin çayı yok, öğlen çayı yok. Canım istemiyor ki. Şuradan pişirip getiren olsa içerim herhalde.
Ezanımız okulda arkadaşlar. Babamla da biraz konuştuk. Hemen mutfağa geçtik. Annem yemeği hazırlıyor.
Makarna yıkıyorum.
Makarnanın içi de hazır.
Söndür onun altını kızayım.
Vallahi ben böyle pişiririm. Siz nasıl pişirirsiniz bilmem kuzularım. Her şeyin bir avradın yoğurt çalışırmış.
Aynen. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi olurmuş.
Yok, her avradın yoğurt çalışır derler Serkan.
Annem de her avradım <laughs> yoğurt çalışı olurmuş dedi.
He. Bu makarnamız.
Buyurun dostlar, makarna yiyelim.
Gelin kuzular.
Makarnamız hazır.
Mantı pişireceğim de koy mantısı girdi. Aşağı inmeye yerindim. Bu makarnanın sosu. Sucuğu da var. Canınız ummasın. Ayıp olmasın. Size karşı ayıp oluyor da. Ne yapayım? Gelemezsiniz, gidemezsiniz. Gelebilirseniz gidersiniz de.
Şu virüs bitse de herkes gelse, konuşsak, görüşsek, yemek yesek.
Vallahi keşke ki iyice, vallahi biz de iyice daraldım. Ben hele iyice sıkıldım evde baktım. İnşallah gelirler bir zaman.
Dün daha çok sıkılmışsın biz Aksaray'a gidince, babam da yok.
He, dünyayı sıkıldım.
<laughs>
Yemek yemedim dün. Gelmedi kimse yok diye. Çay içmedim dün.
He.
Aman geldiler ben tokum dedi.
He.
Bir dürüm de bana getireydin dedim.
Getirdik ya kız. Sen görmedin onu.
Hani ya neredeymiş ya?
<laughs> Niye neredeymiş yanıyor? Babam aldı ya. Babam aldı yakında sana. Hani
Kurban eder, kurban, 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 boşa şey etme.
<laughs>
Ben de bekliyorum, karnım tok dedi. Ne yediniz? Diyorum, ha bir de bana getireydin dediydim, su var gelen ya dedi.
Doğru söylüyor adam. Bir saat yoldan geliyor.
Ne kızdıramaz mıydım sobada?
Su var. Sobada dürüm ısınmaz. Sasır soğanlı.
İki gündür de ona kinikiyorum bak yine.
Buna mı kinik
He vallahi bak. Ne bileyim şöyle bir canım isteyiverdi.
Ne canın isteyiverdi?
Dürümü.
Sen ne diyorsun anne?
Ne diyorum?
Tam istiyorsa yarın götüreyim ben seni, iyi.
Götürmenin için değil ki her bir getirsin de bir tane de. Şimdi bağladım yesin diye getir.
Ne kesip duruyorsun babamı? Babam iyi işte.
Geç canım senden de keseceğim.
Kesiyorsun işte, ne öyle?
Ne diyor yine lan?
Keseceğim.
Seni kesiyor izleyicilerimize.
Aman aman.
Yemekte bir dürüm kadar şeyim yokmuş.
Soğukta.
Dürüm getirmemişsin dün, öyle diyor.
Yok ben boğazım için değil de gönülde istiyor. Gayrı kocadıkça gönül.
Bırak canım, gönülde bir dürüme şey etmesin. Sanki her taraf kapalı zaten.
Ört. Ört ört.
Al suyunu da bir getir hele. Ben üşüdüm. Bir var orada şişe, onu da getir.
Bir dahaki gittiğinde baba kıymalı yaptıracaksın anneme bak.
Ben istemiyorum. Kahve sıcağı ağzımla istedikten onun ne tadı kalır. Onu düşünerek alacağım. O düşünülür mü? Evde bir hanım var. Allah her yerim kopuyor git. Siz nasılsınız canlarım, bize bakma, biz böyleyiz işte. Biz böyle böyle yuvarlanıp gidiyoruz. Nereden yuvarlanırsak. Öyle değil mi lan? Dün bir dürüm alıp gelemedim. Değil mi?
<laughs>
Alamadım hanım, aklıma gelmedi demiyorum.
Kız dedim ben babama, anneme de yaptıralım dedim. O da dedi oğlum gidene kadar hasır o dedi. Kaç saat buradayık dedi. Biz de avukata vardık, kaç saat onun yanında durduk. O yüzden
Aa, he, biz avukatı unuttuk da avukata geçtik oradan gelip.
ondan çiğnemedik.
Al kız suyu.
Gelin. Ya derse sen esirgemezdin bir dürümü bana. Öyle mi?
Esirgemem yanımda oturabilirsek daha.
Oturun oturun. Yeter gayrı ayağına istediğin. Ben de yoruldum 6 aydır vallahi.
Dur kız oturamadım be, ağrıyor bak yine kemiğe geldi mi.
<clears throat> Düz otur baba, düz. Düz otur ha, öyle otur.
Karıştır şeyi.
Karnımıza karışır. Gelin haydi. Neyse bu fakir sofrası. Allah ne verdiyse bir şeyini yapmadım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yanına çorba morba.
Öyle olsun bari anne.
He, onu da öyle yiyelim dedim.
Allah ben kusura bakmasın seyircilerimiz.
He.
Ayaklarımı uzatıyorum ben toplayamıyorum yani.
Sen rahatına bak baba.
Toplu oturamıyorum. Aynı şey gibi takma.
Gel sen yemeyeceksin, gel bakalım.
Siz başlayın, ben gelirim.
Başlamazsın tabii.
Afiyet olsun size, yiye durun siz.
Ekmek mi istiyorsun?
Ya yiyorum ama.
Aa, yiyorum.
<laughs>
Vallahi canım da istemiyor. Karnım da aç gibi şöyle şaşkınlık. Ne bileyim, ne böyle?
İşte diye.
Kuzularım, canlarım, sadece kendimi anlatıyorum. Siz kimseye bir şey anlatamıyorsunuz. Bana neyimi anlatsanız. Sadece ben gel konuşuyorum. Kafanızı ağrı diyorum. Sizi yoruyor mu bilmiyorum. Yorulmayın canlarım, kuzularım.
Ne diyor anne?
Kim?
Babam.
Ha tutuyorum vay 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 diyor. Oturuyorum vay vay diyor.
Vay vay Koçhisar'da.
Allah Allah.
Yemeği yedik arkadaşlar. Çay da sobada kaynamadı. Soba daha tam tutmamış. Annem de tüpe koydu onu. <laughs> Hiç okumamış diyor ha. İpi kağıdı okuyor babam bak.
Okuyup da bir bakayım mı ne göz görmüyor şunu. Gözlüğü takayım.
Bak bakalım mı ne yazıyor.
Ne yazacak şu sulh oldu diye.
Şey, bizim Halime gelinin babasının gazete okuduğu gibi hatta ilk şöyle tutar da o da ters okurmuş. Hasan emmi demiş şu şöyle okunur, şöyle döndürmüş adam eline vermiş kimse. Ters tutarmış gazeteyi.
<laughs> Okuma yazması olmayınca.
İşte bu da öyle. Ha bakıyor. Birazını tutturabilirse tutturuyor. Okumuşluğu yokmuş ya.
He.
Ters tutarmış gazeteyi. Ben biteyim arkadaş, ben biteyim. Bak hele kalkamıyorum, asıl kalkamayan benim. Dizlerimden. Ama mecbur yemekle yemekle kalkıyorum.
Kayseri'ye gitsek abi göstersem sana. Kayseri doktorlarına gitsek diyor.
Gideceğiz. Şeyden dolayı gidemiyor işte.
Virüsten dolayı bakmıyorlar ki.
Hastalıktan dolayı gitseler, gitsem buradan gideceğim beni ameliyat diyene hemen de.
Ya ameliyat olmadan bir de Kayseri'ye gidelim de.
Ne olacak şey Kayseri bana ya?
Bir de orada baksınlar bari. Hemen biri ameliyat deyince ameliyat mı edelim?
Bundan 3-4 sene evvel vardım ameliyat dedi. 3 sene sonra yine ameliyat dedi. Bunun başka şeyi yok.
Şeyi saklı diyor.
Ee?
Avukatın dediği lafı diyorum ya şeyi saklı oldu. Sigorta şeyim alacağım saklı. Bu hasarı uğraşmıyormuş. Ki ameliyatçı olacağım. Başka çaresi yok.
He canım ameliyat değilse ameliyat olacak. Da yine de Kayseri'nin hastanesi de büyük. De oraya gidelim.
Büyük, orada büyük de yanında.
Aksaray'ınkinden yine büyük.
Bakan mı diyor, kim bakacak ya?
Kime? Bana.
Burada bakan olmaz.
Ben sana nasıl baktıysam sen de bana öyle bakay bak diyor. Burada bakan olmaz ya, görüyor musun? Niye siz ne buna duruyorsunuz?
Kızlarım var.
Sen bakacaksın. Ben sana nasıl baktım öcüt. Ben 6 aydır sana iyi kötü elimden geldik kadar baktım.
Yine Allah razı olsun, sağ ol ya.
Sen de bana bakacaksın. Kimseye şey etmeyeceksin.
Kızlara mızlara da elin evinde kızlarına güvenilmez. Duydun mu? Bakan olmaz dedi, kestirdi işte. Vallahi ben bu şeyler yıkıyor beni zaten.
Niye bakan olmasın ya? Bakarık. Niye bakmıyoruz?
Niye bakmayacak? 3 tane evladım var. Nasıl olsa biri bakacak. Bakarlar. Bir ay biri baksın, bir ay biri, bir ay biri.
6 ay mı yatacaksın sen?
Lan 3 oldu, 6 ay mı oldu?
Bir ayda babam baksın, dört olsun. <laughs>
Bak en şey şu Urfan'ı da komşumuz. O bile 2-3 gün, 10-15 gün bir zor var. Ondan sonra diyor, iyi diyor adam ameliyata. Vallahi. Vallahi bakama diyorsan şeye veriverin. Bakım evine. Oldu mu? Çayı bir demleyeyim.
Annem bardakları getirdi. Çay kaynamamış mı?
Altına azıcık su döktüm, demledim de.
Hı hı.
Az konuşsun. Konuş bakalım şu arkadaşlarımızla.
Konuşuyorum canım.
Kızlarımız var orada, oğlanlarımız, gelinimiz, annemiz, babamız, her şeyimiz orada.
Ha, konuşuyor. Ha. Hep iyi, iyi.
Canlarım, ciğerlerim orada. Allah akşam biri aradı. Allah razı olsun. O kadar memnun oldum ki. Sağ olsun, var olsunlar. Hepsi.
Hepsi bir de.
Bugün de Tokat'tan Levent abi aradı. Selamı var.
Aleyküm selam.
Buradan da ona selam olsun. Tokat'tan Levent.
Buradan o Levent abim diyor.
Bizden büyük, senden küçük.
Levent oğlumu da buradan selamlar olsun. Herkese olsun. Herkese beni tanıyanlara, soranlara, soruşturanlara Allah razı olsun. Onları seviyorum.
Büyük bir aile olduk diyor.
İyi insanlarla karşılaşmışsın.
Ha, büyük bir aile olduk bak.
Allah kurban olduğum Allah'ım herkesi iyi insanlarla karşılaştırsın.
Amin.
Allah da onların ne muradı varsa versin. Kuvveten yağsın, dillerden versin. Allah kollarına kuvvetler versin onların. Allah razı olsun. Beni sordukları, sevdikleri için.
Amin.
Ben de he?
Babamı görüyor musun? Ne diyor?
E?
Büyük bir aile olduk. Kendi konuşmuyor, sana tarif ediyor.
Bak büyük aile olduk.
Bana ne tarih diyorum ben ya, büyük bir aile
Hem büyük aile olduk.
Vallahi olduk.
olduk diyor.
Hani kendi anlatmıyor, di diyor sana.
Büyük tabii. Büyük bir aile olduk diyorum. Biz ben bunda olduk demiyorum ki. Büyük bir aile olduk doğru.
Olduk.
Ben onları tanımıyorum şahsen ama onlar beni tanıyor.
Tamam biz sana olmadan demedik ki ama sen lafı niye öyle çıktın baba?
Biz bu çarşıya gideyim, şeye gideyim. Vallahi çarşı
Ben sen kendini anlatıp söylemiyorsun. Anneme diyorsun ki büyük bir aile olduk di diyorsun.
Bak, bak.
diye demedim ben.
Kamera çekiyor onu yani.
Ailem satı büyüdü, iyice büyüdük. Benim ailem
Hani kendin konuşmak istediklerini kendin de söyleyebilin. Annem zaten konuşuyor. Sen konuşmuyorsun.
kuzularıma buradan selamlar olsun.
Ya ikimiz birden mi konuşalım ya?
Kuzularım, canlarım.
Konuşuyor işte, o konuşuyor.
<laughs> Hadi bitir annem.
Bitirdin hemen.
Kim?
<laughs> Hemen değil. Şimdi kızdı sana niye hemen bitirdin diye.
Ha, hemen bitirdim.
Ben bitirmem. Ben onlarla sohbetimi de bitirmem.
Büyük bir aile olduk diyorum.
He, oldu.
Ama onlar beni tanıyor, ben onları tanıyamıyorum. Onlar beni izliyor, izleyicilerimiz tanıyor.
Onlar bizi tanırsa yeter. Tanıdılar mı? Tamam, tanıdık, tanıştık.
Allah geçen şuraya gelenler mesela gelmişler, Allah razı olsun, sevmiş, saymışlar.
Sen onları tanımak için uçağa, otobüse bineceksin, gezip duracaksın.
Ben onları tanımadım. Onlar geldi duruyor, durdu. Beni görünce dediler ismimle, Allah Allah dedim ya. Ben Hatice yengeyi görmek istiyor dedim.
Allah.
Bunu çağırdım bunu.
Ünlü oldun baba ya, gördün mü?
Ha, bunu çağırdım geldi.
Vallahi 65'inden sonra ünlü de olduk ikimiz de.
Adamlar Allah razı olsun. Adamlar girmediler evden girdim.
Bak dün ne diyorsun Akat, ben sizi tanıyorum dedi bir yerden dedi diyor.
Dedi canım bize dünkü avukat neydi lan, Bayram mı adı?
Ramazan.
Ramazan.
Ramazan Bektaş avukatı da Aksaraylı, ona da selam olsun.
Ramazan Bektaş'a da selam olsun buradan. İyi bir arkadaşmış vallahi bak. Evladım olsun, çok iyi insana.
Allah sağlık, sıhhat versin herkese, herkese.
Öyle iyi şey diyor ki yani o kadar yani hiç.
İyi çok illerde vallahi.
Vallahi billahi bir o kadar insana kendini şey diyor ki şöyle çekiyor adam yani ya hiç ben avukatım ya şöyle.
He, Allah razı olsun. Kötü insan kalmadı sanırım. Var da işte onlara da bakmayacağım.
Ya binde bir o şeyler. İşimizde düşerse inşallah düşmez düştüğünde.
Ne ordunuz şey lan? O size açılan kanallar. Bitti mi?
Ya bırak onu anlatma ne yapsam.
Zaten ne bileyim ha, içimde bir tasaydı soruyorum.
Şimdi hani onun lafı mı var burada? Ya tasalan neyini tasalan, şikayetçi olduk, tamam o iş bitti.
Soruyum da içimde bir tasa.
Tamam.
Bundan sonrasını adalet çözer. Sen boş ver. Takma sen onları kafana.
Tamam. Ha, içimde bir tasaydı vallahi ister istemez.
Bir şey yok. Niye tasalanıyorsun öyle şeyde? Ne vardı?
Hayırlısı olsun. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. Öyle şeytandan, insanlardan uzak durursun.
Amin amin.
Uzak durursun öyleleri. Çekemedik iki kafası bozukları.
Onlar adam değil ya, şeytan ya.
Çay bir getir.
İnsanlara nice alakası şey sahte hesap açılır mı ya? Herkesin şeyi adıyla, kendi adıyla yaz. Kendi adınla aç da yaz da göreyim bir.
Ne olur da be? Benim adımla yazsalar.
Yo da ama benim adımla
Telefon sinyal veriyor. Telefonun kodu var. Ayrıyeten e-mail numarası var. Kullandığı hattın numarası var.
tamam.
Adam her türlü bunu bulurlar yani. Beni bulan olmaz. Benim adım yazması önemli değil ki.
Tamam da senin adına hesap açıp da senin adına bak.
Neyse Allah dostu değilsin. Düşmanın gözünü korursun. Ne yapayım düşmanlığına giden
Biz bir şey demiyoruz. Sahtekarlık yapma öyle.
Allah'a şükür kimseye bir şey etmedim. Şura geldim geleli 40, 44, 45 sene oldu. Kendim çalıştım, kendim yedim. Fakirliğiyle mücadele ettim. Çok şükür Allah'ımın bugünkü gününe.
Ziradan haramla da uğraşmadım. Çoluğuma çocuğuma. Ama çok çalıştım, ız yedim diyen gibi. Haram katmadım ben çoluğumun çocuğumun ziradan bir şeyine. Midesine haram indirmedim zannediyorum ben. Gece durmadım, gündüz durmadım. Gündüz bir adamın ekmeğini ittim yavrularım, ben gece birinin ittim. Akşamdan birinin komşumunkine oturduk ittik. Sabahından da kalktım öteki komşuya gittim. Aynı aileler. İşte öyle öyle ben günüm geçti. Ben kimseden zararım yok, şeyim yok, canlarım. İçsinler bakalım, ne olacağım bir arkana şey düştü mü? Allah gelebini dolaştırsın o kötülük düşünenleri. İyilere de Allah kanı yolu bir yol versin. Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Ben öyle kadındım, öyle çalışırdım. Sırtımda ben söyleme sahip telizine tarlaya kon götürdüm. Böyle kon gider mi sırtımda götürdüm. Kon dediğim işte şu davar tersi. Telize doldurdum, tarlaya götürdüm. Avarıma attım, avara atılırdı onlar.
Gübre gübre.
İşte öyle böyle günüm geçti benim. Varlığına yokluğuna üç çocuk büyüttüm. Hayırlı hayırsız. Onlardan da Allah razı olsun. Ne yapayım? İnci kal. Şikayetçi diyelim. İnşallah olmam.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik anne. Bugün de böyle olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Kanalımıza halen abone değilseniz abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Canlarım benim, kuzularım, Allah'ımıza emanet olun kuzularım. Ben sizi çok seviyorum. Sanki Serkan gelirken sanki hep sizi getiriyor sanırım. Böyle heyecanlanıyorum bak, inanın vallahi. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Size diyeceğim bu. Kanalımıza destek olun kuzularım. Desteklerinizi bekliyorum. Şu yola çıktık size dayanaraktan, Allah'a dayan, ilk de Allah'a, sonra size sığınaraktan çıktık kuzularım. Siz de bizi yarım yolda koymadınız. Sağ olun, var olun.
Buradan selamlar olsun. İyi akşamlar.